iki bin yedi yapımı Juno filmiyle Oscar adaylığı alan ve son olarak Netflix'in The Umbrella Academy dizisinde boy gösteren Ellen Page, artık trans bir birey olduğunu açıkladı. Duyuruyu sosyal medya hesabı üzerinden yapan eski adıyla Ellen, yeni adıyla Elliot'un açıklamaları şöyle. Merhaba arkadaşlar, size trans olduğumu söylemek istiyorum. Erkeğim ve adım Elliot. Bunu yazabildiğim, burada olabildiğim için çok şanslı hissediyorum. Hayatımda bu noktaya gelebildiğim için de. Bu yolculukta beni destekleyen şahane insanlara duyduğum müteşekkirliği anlatamam. Kendimi, gerçekte olduğum kişiyi tanıyabilecek kadar sevmenin ne kadar güzel hissettirdiğini kelimelere dökemiyorum. Trans topluluğundaki insanlardan bu yolda ilham aldığım çok kişi var. Cesaretiniz, cömertliğiniz ve bu dünyayı daha kabullenici ve şefkat dolu bir yere çevirme yolundaki sonsuz emeğiniz için teşekkürler. Benim de bütün gücümü daha sevgi dolu ve eşit bir toplum yaratmak için kullanacağımdan emin olabilirsiniz. Trans oluşumu seviyorum. Queer oluşumu seviyorum. Kendimi kabullenip sevdikçe, daha çok hayal kurabiliyorum, kalbim büyüyor ve huzur doluyorum. Şiddete uğrayan, kendisinden nefret eden, aşağılanan ve tehditlerle boğuşan bütün trans bireylere seslenmek istiyorum. Sizi görüyorum, sizi seviyorum ve bu dünyayı daha iyi bir hale getirmek için elimdeki bütün gücü kullanacağım. Ellen Page kariyerinin her döneminde L G B T Q destekçisi oldu. Page ekrana getirdiği unutulmaz karakterlerle birlikte Hollywood'daki açık homoseksüel oyunculardan birisiydi ve bütün kariyeri boyunca L G B T Q bireylere desteğini sundu. iki bin beşte oyunculuğa başlayan aktör, bağımsız film Juno'yla Akademi'den en iyi kadın oyuncu adaylığı almıştı. X-Men'de canlandırdığı Kitti Pryde rolü ve Christopher Nolan'ın Inception'ındaki Ariadne karakteri ile kariyerinde üst basamaklara adım attı. Beyond Two Souls oyununda motion capture ve seslendirme yaparak farklı mecralarda da başarısını kanıtladı. Elliot, mektubunda trans bireylerin yaşadığı şiddete de parmak bastı. iki bin yirmi yılında istatistiklere yansıyan kırk trans cinayeti olduğunu ve bunların çoğunluğunun siyahi ve Latin trans kadınlar olduğunu belirtti. Bütün trans bireylerin maruz kaldığı özel hayat ihlallerinden, sözde şakalardan ve şiddetten korktuğunun altını çizen Page, hayatımın en mutlu döneminin kırılganlığı beni korkutuyor, dedi. Elliot Page bu açıklamasıyla Hollywood'daki küçük fakat büyüyen trans bireylerin arasına katıldı. Laverne Cox, Trace Lysette ve Brian Michael Smith gibi aktörlerle birlikte Wachowski kardeşler, eğlence sektöründe transların görünürlüğüne verdikleri destekle nefretin yerini sevginin alması davasında büyük rol oynuyorlar.